Rahmet. Yollar tıkandı, ışıklar söndü, dünyalar karardı. Bana yük olan gövdemin çevrileceği mekan kalmadı artık. Yakınlarımın, milletimin ve bütün insanların ben daraldıkça bana uzanan elleri yok oluverdi bir anda. Okuyordum, düşünüyordum ve doğru bir yolda yürüyordum. Şimdi ne oldu bunlar? Okumak boş bir külfet, düşünmek bir işkence, söylemek sade bir hezeyan. Yürüyüp de nereye gideceğim, madem ki boyutsuz bir noktanın üzerinde dönüp duruyorum. Dostlar da kimmiş? Dostluk ne kelime? İnsanların her biri bir başka hayvan. Sansar olmayanı yılan veya çakal. Sürü riya ile donanır da yüzünü boyarsa ona toplum diyorlar. Benim kendi hayatım bile bana yabancı bir manasız varlık. Bir kabus, bir heyula, hafızamın masallarıyla oyalanan hasta bir gölge. Ben dediğim şey, korkularının gölgesine sığınmış ve sade alışkanlıklarının esiri bir otomattan başka bir şey değil. İçinde süründüğü dünya ise ya Schopenhauer'un dediği gibi mümkün dünyaların en fenasıdır ya da Berkeley'in görüşüyle şuura var gibi görünen bir vehimdir. Böyle bir dünyada irademden ateşten oklar halinde fışkırıp da etrafa yayılan dilekler, idealler, mesafe ve mekan bulamayarak tekrar bana dönüyor, benliğime saplanıyor ve onu uçurumlara yuvarlıyorlar. Bendeki bunca ümitleri boğan ümitsizliğin kucağında var olmak belalı bir vehim. Yaşamak boş şeydir. O en açık deyişle yorulmak için koşmak, ölmek için yaşamaktır. Yaşamak burada ölüm nöbetini beklemektir.
İçerisine bir damla rahmetin sızmadığı bir dünyada insan ruhunun üstüne çöken kabus işte budur. Bu kabus kiminde hikmet ve felsefe olur, kimini de kör gözleriyle güden kılavuz. Ancak dua ile göklere açılan ellerin ve Allah'a doğru yükselmek isteyen coşkun emellerin kapanmış kapıları dürtüp de gök kapılarını açtığı zaman ne görürsünüz? Karanlık yer yer yırtılır. Azap ile şüpheyi ortadan kaldırıp varlıkların gerçeğini gösteren hakikat güneşi alemleri aydınlatır. Ümitler kalbin can damarı olur. Sevinç, sevinç, karşılığı ve sonu olmadığı için ağlatan sevinç benlikten taşar. İnanmayıştaki hüsran son bir defa çirkin yüzünü gösterip çekilir. Her şey sevilir, her şey gerçeğine kavuşur, her şey ebedileşir. İşte bu, duanın sonsuzdan getirdiği rahmettir. Allah'ın alemden ibaret eseri olan rahmet, ruhlara müjdesini sunduktan sonra her taraftan gelir. Her şeyde görünür. O, sonsuzun sonu olan varlıklarda barınmasıdır. Bunca hatıralar, hicran, hevesler ve sevdalar. Beni benden alan bu hayat kadehine bunların hepsi nasıl sığıyor? Sonsuz olarak yaşasam yine de sığacaklardır. Ben dediğim şey, hayat tarlasını kazıyan düven demiri gibi bir şey midir? Ben kendi kendime miyim? İnsan kendinindir de niye gözyaşlarını kendi dışına akıtıyor? Ümitlerle dolu gözyaşları bize dolan rahmetin yine bizden taşmasıdır. Sonsuzluktan gelip yine sonsuzluğu aramasıdır. Bencillik, hakikatte benliğin kendi kendini inkarıdır. Kendi dokunduğun tellere kendi gözyaşların boşanır. Bendeki amansız bencilliğin eriyip yok olduğu yer, üstüne bu yaşların döküldüğü tellerdir. Beni dar kalıbımdan çıkarıp sonsuzluğa teslim eden ilahi rahmettir. Rahmet gözyaşlarıyla kazanılır. İnsan olan varlığın tabii hali dua halidir. Rabbin bize sunduğu ise rahmettir.
İnsan ruhu sürekli bekleyiş halindedir. Bilmeyerek bu bekleyişini o, fani olan eşyaya bağlar. Mal istedim, devlet diledim, başarılar bekledim der. Hakikatte bütün bunlar birer göz bağıdır. Aldatıcı hayallerdir. Gafil insanı oyalamaktan başka şeye yaramazlar. Gören gözler için varlığın kendisi rahmettir. Hem o her yerden gelir. Seste duyulur, bakışta aranır, kışta ve baharda canlanır. Esen yelde ve akan suda rahmet mırıldanır. Kısacık ömür içinde ufak, büyük birçok şeyler beklediğimizi zannederiz. Hakikatte hepimizin beklediği ilahi rahmettir. Bizde dua olan ümitlere sonsuzun cevabıdır. Biz kendi gücümüzle başardığımız eseri bir yere kadar götürüp bir kapının arkasında bırakırız. Rahmet kapısını açmak bizim işimiz değildir. Eşyaya bağlı ümitlerle hesapların iflas ettiği yerde, her zerresi kararmış bir dünyada bile bu kapının bir anda açılışına hiç şaşmayalım. Onu açan bizim ellerimiz değildir. Bir insan işte, ölüyor mu diyorsunuz? Belki çok uzun yaşayacaktır. Bir millet yok olmada mıdır sanıyorsunuz? Belki ebedi olmak için tekrar canlanacaktır. Bütün insanlık kapkara bir batağa gömüldü ve işte boğuluyor mu diyorsunuz? Belki beklenmedik bir anda doğan güneşle yeniden ayaklanacaktır. Ölen şeyleri dirilten bunca ışık, tekrar tekrar aleme dolup taşan bunca hayat bizi uyarmadıysa bu rahmetten kaçtığımız içindir. Görüşümüzün rahmet, konuşmamızın rahmet, düşünmenin de rahmet olduğunu anlamak için tekrar tekrar kabirden çıkıp gelmemiz mi lazım? Merhametle aşkın da rahmet olduğunu, hem de Rabbin elinden çıktığı gibi rahmet olduğunu anlamadıktan sonra kabirden dünyaya dönüp gelişler de faydasız olacaktır. Rahmet, Allah'ın bize çevrilmiş yüzüdür. Biz onu rahmetinde görürüz. Allah'ın bir de eşya halinde bölünmemiş, bütün halindeki varlıkta görünüşü vardır. Onun her şeye serpilen rahmette görünüşü bir lütuftur. Varlıkta görünüşü ise ağır bir denemedir. O herkesin kârı değildir. Onun eşyada görülen rahmetinin tasdikidir. Dua ise daha fazlasının ümitle yine ondan dilenmesidir.
Rahmet, tabiatın kanunlarını aşar. Çünkü kanunu koyan da onun elidir. Aklın sınırlarının ötesine geçer. Çünkü akıl da rahmet eseridir. Onun bizde eşyaya çevrilmiş, kibirle karışık ve bedenle kuşatılmış bir damlasının çırpınışıdır. Gören gözlere o her yerde vardır. Güneşin ışığı gibi bütün alemi kaplamıştır. Görmeyen ve almayandan, görülmediği ve kendini gizlediği zaman her yerden çekilir. Tablosunu başta çizdiğimiz karanlık bir dünya bırakır. Onu görmek, onu almak için bedenin ve aklın kanunlarını çiğneyip ötesine geçmek lazım geliyor. Bunları bir tarafa iterek değil, tam üstünden aşarak sıçramak şarttır. Bedenin hizmetine aklın ışığını kullanmak, sonuna kadar kullanmak ve bunların götürebildiği sınırların da öbür tarafına sıçramak icap ediyor. Bu iş dinin kılavuzluğuyla olur. Bedenin hareketleriyle övüne övüne cennet arayan ve aklın kendi sınırları içinde ortaya koyduğu kaidelerin çemberi içinde dolaşan dindarlık, gerçek dini yıkıyor. Ruhun Allah'a götüren hamlesini durdurup insanı cansızlarla birleştiriyor. Taassup dedikleri bu felakettir. Hocanın dini budur. Mabedin imarıyla din adamının refahını hesaplayan din davası Allah'ın dinini devirmiştir. İmanı daraltıcı şekiller, kalbi çepeçevre duvarla kuşatan kaideler, bedenin istekleri ve haz cennetleri, hesap ölçüleri, ruhumuzun dünyaya çevrik iştihaları, tesbih sayıları, güzel seslerle donatılmış merasimler, hukukun kaideleriyle korunan ve dünya siyasetine destek arayan din adamlarının sözde dindarlığı. Bunların hepsi gerçek dinin düşmanlarıdır. Çünkü bunlar Allah'ın rahmetine kapatılmış kat kat kapılardır. Her biri bizi rahmet deryasından bir adım daha uzaklaştırır. Allah'ın elini bizden çekerler. Her tarafına Allah'ın adı yazıldığı, içerisinde türlü kıyafetlerle kuklaların Allah adını haykırdığı mabette Allah bulunmadığı gibi hep bunlarla yaşanan bir dünyada Allah kullarını terk eder. Akif'in dediği gibi, Nedir manası mabut olmadıktan sonra mihrabın? Rükûun, haşyetin, vecdin, bütün biçare esbabın. Rahmeti alanlara, ona hazır bulunanlara ilahi rahmet, dünya varlıklarının hepsinin eliyle gelir. Onu en güzel getiren insandır. Dağdan, denizden geldiği gibi o bir kuş kanadıyla de gelir, bir yapraktan da alınır. Ama hiçbir tabiat unsuru Şems-i Tebrizi'nin Mevlana'ya getirdiği rahmeti getiremez. Mürşit en ileri rahmet kapısıdır. Rahmeti bir avuç topraktan toplayıp ve bir damla suda seyreden insan kemale ermiştir. İlahi rahmetin aynası olmuştur. Rahmet, bu kendi kendisini izah edemeyen varlığın gerçek adıdır. Başlangıçta cansız varlıkta gizlenen kuvvetin, bitkilerle hayvanları ortaya koyduktan sonra insanı, kendi mutlak hakikatinin kapısının eşiğine kadar ulaştıran eli, insanın kalp gözüne kendi varlığını gösteren yüzüdür. Alemdeki ilahi temaşadır. Felsefenin onu tanıtmak için binlerce yıldan beri ortaya koyduğu bunca taslaklar, aklın gösterişli lakin beyhude marangozlukları hep onun etrafında ve dışında dolaşmış, lakin kendisini tanıtamamıştır. İlmin yaptığı ise onu görmeden ve tanımadan sadece didik didik etmektir. Onun dünyalarında ancak aşkın kanadıyla uçulur. Alemde rahmetten başka bir şey yoktur.